Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya karşınızdayız. Temelden Ders kanalına hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılının son videosu olarak Temelden Ders kanalımızda sizler için hangi içerikler, yani hangi tür içerikler ürettiğimizi sizlere göstereceğiz kısa kısa videolarda ve ardından videomuzu bitireceğiz. Temelden Ders kanalında Pomodorolar çektik, yazılı videoları, soru çözümleri ve konu anlatımları yaptık. Kısa kısa bunlara bir bakalım arkadaşlarım. Arkadaşlar merhabalar, on ikinci sınıf İnkılap Tarihi birinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Aşağıdaki ifade videoyla karşınızdayız. onuncu sınıf biyoloji birinci dönem birinci yazılı soruları güncel sorulardır. Hemen başlayalım. Hayali bir şekil arkadaşlar bu. Mesela burası koptuğu zaman buraya tekrardan onarabiliyor. Tabii bu hayali şekil. Hayali şekil. Yine videoya karşınızdayız. onuncu sınıf biyoloji birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Hiç vakit kaybetmeden videoya başlayalım. Gibi düşün. Küçük C'den, küçük C'lerden küçük C gelme olasılığı bir. Yani kesin gelir. bir bölü iki olacaktır. E ikisinde bir bölü iki mi? bir bölü iki. O zaman birinci doğrudur. Böyle yapacağız. A büyük A ile homozigot çekini çaprazlarsam mesela büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A büyük A küçük A gelecek. Bugün mezuna kalma olayından bahsedeceğim. Arkadaşlar önümüzde kırk bir gün gibi uzunca bir süre var. Gerçekten güzel bir zaman var. Yani bu son kırk bir günlük süreci çok çok iyi çalışıp geçirmek varken mezuna kalma, işte mezuna kalırsam ne yapabilirim gibi düşünmekten ziyade önümüzdeki kırk bir günü iyi bir şekilde değerlendirin. Yani işte bu zamana kadar iyi çalışmamış olabilirsin, konularda eksiklerin olmuş olabilir. Her şey olabilir, mümkün. Ama bu kırk bir günü işte bu tip düşüncelerle geçireceğimize bu sene eğer başvurduysak girelim ve görelim, belki de beklediğimizden daha iyi bir sonuç gelecektir. Hem de en azından sınava biraz da olsa hazırlıklı gireceğimiz için önümüzdeki seneyi de şekillendirebiliriz. Yani bu noktada kalan kırk bir günü en iyi şekilde değerlendirin arkadaşlar. İnşallah kazananlardan olursunuz. Kendinize iyi bakın. Açı çeşitleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Açı çeşitlerimiz neler? Dar açı, dik açı, geniş açı, doğru açı ve tam açı olmak üzere beş tane açı çeşidimiz var.
Dar açı sıfır ile doksan derece olan üç doğrusu bu doğruların kesimidir. Şimdi ters açılara baktığımız zaman şuradan arkadaşlar A ile C'nin ters açı olduğunu görüyoruz. Bakın. Felsefeyle başlamış, düşünmeyle. Felsefenin ardından bugünkü fizik, kimya, biyoloji, matematik olarak adlandırılan temel bilim dalları ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Zaman içerisinde sizlerin izlemesi hazır olarak inorganik maddeler alır. Yani inorganik bileşikler hazır olarak alınmak zorundadır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sindirilmeden hücre zarından geçebilir küçük moleküllerdir. Biyokimyasal tepkimelerin gerçekleşmesi ve homeostasi dediğimiz F biri bulalım. F bir X gördüğüm yere bir yazmak demektir. Çok güzel. F sıfır neymiş o zaman? Direkt ikiymiş. Yani aslında biz bunu sabit fonksiyon videomuza başlıyoruz. Evet. Hemen hiç vakit kaybetmeden isterseniz başlayalım. Salatanın kilosu sıfır nokta yetmiş beş kuruş. F çarpı bir bölü üç eşitmiş. X bölü dört eşittir Y bölü üç. Su bir arttırdım. on altı x üzeri dört bölü dört. Aynı sayıyı bölüyorum. Eksi dört x kare bölü iki. Aynı sayıyı bölüyorum. Bu bir de ekledim.